Şimdi gelelim neler ümmeti Muhammed olarak bu tasavvuf dünyasının çalışma ve öne çıkarma açısından başlıklandırdığı konular nelerdir? Bir, mücahede erbabıdırlar. Mücahede erbabıdır hepsi. Mücahede cihat kelimesiyle aynı. Cihat da mücahede de aynı kökten cehede fiilinden geliyor. Cehede fiili de cühdü göstermek demek. Yani mesela şunu kaldırıyorum ben, herhangi bir cühd göstermiyorum. Ama bunu kaldırıyorum. Bundan 10 tanesi, bu aşağı yukarı 500 gram daha da fazla var. Şamuva kağıt çünkü. Bundan 10 tanesi hemen hemen 7-8 kilo yapar. Onu biraz kaldırıyorum. Ama bundan 50 tanesi bir arada iken bunu ben böyle kaldıramıyorum bir daha. Cühd gerekiyor. Şöyle biraz böyle nefes getire getire kaldırıyorum. Şunu kaldıracağım zaman bayağı bir cühd gerekiyor. Bunu da bunun üstüne koydum. İkisi böyle olacak gibi değil. Bayağı bir cühd gerekiyor. Cehede fiili bu anlamı yüklemek için kullanılır. Cehede olmasa amiledir o. Amile ya'melu amelen. Feale yef'alu fi'len. Bir iş yapmak demek. Rahat yapılan bir iş. Ama ter akıtılarak yapılan, <laughs> nefes nefese getiren, nabzı 120'ye çıkaran iş cühd ile yapılır. Mücahede tasavvufun bir numaralı programıdır. Neden? Çünkü tasavvuf otobanda yürümeyen, ormanlardan, dağlardan yol açıp, tüneller açıp giden adamlar demek. Çünkü tasavvuf erbabı rakip olarak, düşman olarak Bizans ordularını değil nefislerini görmüşler. Nefis de onun baş asistanı olduğu şeytanla beraber hiçbir zaman gitmeyen düşman. Bizans ordularını Sultan Fatih Allah'ın da yardımıyla yerle bir etti. Bütünü de 59 gün sürdü. 60. gün Fetih Bayramı yapıldı. Nefisle mücadele 60 senede bitiyor mu? 600 senede bitiyor mu? Yani Nuh Aleyhisselam'ın nefis mücadelesi programı bitti mi 950 senede?
Son programın sonunda inni e'izuke en tekune minel cahilin. Oğlum dediği için müşrik bir çocuğa Allah-u Teala onu uyarmadı mı? Uyardı. Az kalsın Nuh Aleyhisselam bir risk almayacak mıydı bu işten? Demek ki bitmiyor. Nefis mücadelesi bitmiyor. O yüzden mücahede, yani sürekli yoğunluk üzerine sürdürülen bir çalışma bir numaralı konusudur tasavvuf erbabının. Ne yapar tasavvuf erbabı? Mücahede ehlidirler. Bu ne demek oluyor? Mücahede ehli şu demek oluyor. Yani o namaz kılıyor. Herkes gibi. Bütün Müslümanlar namaz kılıyor. Ama namazda, secdede Rabbimin huzurunda lezzet alıncaya kadar kılacağım ben bunu diyor. Onun için abdestine dikkat ediyor, seccadesine dikkat ediyor, cemaate dikkat ediyor, hiç cemaat kaçırmıyor. Ama camide dedikoduya karışırım diye evde namazı kılmıyor. Çünkü cemaatle namaz kılmak 25 derece daha faziletli, 27 derece daha faziletli. Faziletin peşinde koşuyor. Hiç namaz kaçırır mı o? Cemaat kaçırır mı? Dolayısıyla tasavvufta çalışma planı yapalım. Şöyle güzel bir dosya açalım. Bir numaralı konumuz mücahededir. Öyle okula gidiyorsun, diploma alıyorsun ya da gidiyorsun bir tövbe veriyorlar sana bir yerden. Ondan sonra bir de takke koyuyorlar kafana. Ya Allah, Hazreti Ali'den sonraki en büyük veli kul. Böyle olmuyor. Mücahede yapıyorsun. 10 sene, 20 sene, 40 sene. Enteresan cümleler göreceğiz. İbnül Kayyim'de rahmetullahi aleyh şu kadar sene nefsimle savaştım diyor. Nerede savaştın? Bedir'e mi gittin desen öyle değil. Mesela nefsi ailece burada namaz kılın demiş ona. Resulullah evde kılmayın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Camiye gideceğim diyor. Bunu nefisle savaş kabul ediyor. Sonra bir daha eve gitme, sünnetleri burada kıl diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinizde kabire çevirmeyin evleri, evde de namaz kılın sünnetleri diyor. Gidiyor evde bir daha. Belki abdest alıyor o arada. Abdesti yürüdüğü için bozuldu vesaire, korktu, bozuldu. Bu nefis mücadelesi işte. Namazdan örnek verdik, sadece o değil. Mesela işte babasından bir arsa kalıyor. Ziraat bahçesi kalıyor. O arada abisi diyor ki sen benden fazla aldın diyor. Şu yarım dönüm yer benimdir. Çoluk çocuğun ihtiyacı olduğu halde 30 sene oradan yemiyor. Yemiyor, içmiyor oradan. Niye? İçine geçiyor ki abimin gözü olan bir şeyde hak olabilir. Neyime gerek diyor. Bu mücahede işte. 24 saat, 365 gün bir ömür. Buna mücahede deniyor tasavvuf lisanıyla. Peki Bu ve bundan sonra okuyacağımız kavramları Aristo'dan mı aldı bu tasavvuf erbabı? Yok, Kur'an'dan aldılar. Allahu Teala cihat kelimesini kullanıyor. Mücahede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde var. Ashab-ı kiramın kullandığı kavramlar bunlar. İlk tasavvuf büyüklerinde ithal kelime yoktur. Bıraksan ithal çalışmayı, ithal kelime bile yoktur. Zaten dertleri ne adamların? Medine'yi dünyaya yaymak. Dünyadan Medine'ye ithalat değil. Yani şey olarak, amel olarak, fikir olarak Medine'de olmayan bir şeyi onların lisanında kimse sokamaz. Dolayısıyla herhangi bir tasavvuf büyüğü hicretin 4. asrına kadar kaval çalarak zikir yaptı dedirtemezsin. Onlar daha sonra İran hegemonyası, yani Hindistan, onun üzerinden İran ve Selçukluların eliyle Bağdat'a taşınan o kültürden sonra yabancı kavramlar, ithal kavramlar, Medine kavramlarıyla iç içe girmeye başladı. İbn-i Kayyım'ın El-Cevziye'nin rahmetullahi aleyh savaşı da Medaricü Salik'in budur. Aslına dönsün, Cüneyt Bağdadi'ye dönsün her şey. Abdülkadir Ceylani'ye dönsün diye Rabiatül Adevi gibi olsun her şey gibi çalışma yaptılar. Dolayısıyla bu mücahede kelimesi bir Hint kültürü aktarımı değildir. Bazı modern akademik çalışmalarda tasavvufun kökeni nedir diyende Hinduizm'dir filan gibi, işte Yunan bilmem nesinden, şusundan busundan alınmıştır deniyor. İftira denen şey budur herhalde. Evet, evet. Hicretin 10. Senesinde, 10. asrına bakıldığında, 10. asrına gelindiğinde bulandırılmış, ithal düşüncelerle karıştırılmış bir yabancıya benzer eylemler var. Ama Müslümanlar şimdi sazlı, cazlı düğün yapıyorlar diye, bu da İstanbul'da hatta belki Medine sokaklarında yapılıyor diye, ashab-ı kiramın düğünleri böyleydir diyebilir miyiz? Bu Müslümanların kabahati, ashab-ı kiramın kabahati, İslam'ın rengi değil ki. İthal düşünceler onlar. İthal uygulamalar ki buna bid'at deniyor. Tasavvufun en uç çalışmalarından biri de anti bid'at hareketi olmasıdır. Dedi ki özü koruyor. Cebrail aleyhisselamı bir bilseler var ya, O belki ashab-ı kiramı bile kabul etmeyip Cebrail aleyhisselama gidecekler ama Cebrail aleyhisselamı gözleriyle görmedikleri için, sadece ashab-ı kiramı görebildikleri için ve tabiini gördükleri için onları örnek kalıyor. Ama neye iman ediyor onlar ve biz hepimiz? Ebu Bekir'i gördün mü Cebrail'i gördün demektir. Ali'yi gördün mü, Osman'ı, Ömer'i gördün mü Cebrail'i gördün demektir diye inandığı için herkes bir sıkıntı olmuyor. Yani mücahede bir numaralı başlıktır. Asla ve kat'a ithal bir fikir değildir. Neden? Çünkü yogosunda, hogosunda bir sürü dünya sistemleri var. Bu mücahedeyi değişik bir isimle yapıyorlar. Mesela işte 30 gün su orucu tut diyor. 25 gün şunu yapacaksın diyor. Dönüp bakıyoruz ki Rabiatül Adeviye de rahmetullahi aleyha o da böyle ya şey yaparmış işte odasında gece ayakta dururmuş. Ya benzetmek yok bunlara. Yok. Biri Hindistan'da ineklere tapanların karşısında oluşturulmuş bir kültür fizik hareketi. Hindistan'dan değil de Yunanistan'dan alırsan bilmem hangi filozofun çocuklarıyla beraber yaşadığı hayat tarzı, ashab-ı kiramı görenleri görmüş bir neslin ithal düşünceleri, ithal fikirleri bu ümmetin özünden, Kur'an'ından ve sünnetinden olmayan fikirleri sahiplenmesi mümkün değil. Allah onlardan razı olsun.